Vay gülen bir sosyalizm olur mu olmaz mı diye parti ikiye bölündü. Yalnız şunu söyleyeyim, Türkiye'de Kürt hareketini en gerçekçi biçimde gündeme getiren parti Türkiye İşçi Partisi. Kapatıldı bu yüzden. Anayasa kapattı. Onun Türkiye şu anda yani hani ondan özür diliyor, bundan özür diliyor ya, Dersim özür dileyelim, Van özür, herkesten özür dileniyor falan. Şimdi Türkiye'nin ilk özür dilemesi gereken kişi Türk sosyalistleridir arkadaşlar. Çünkü ilk kez alkışlarla, sevinçle Türkiye İşçi Partisi Merkez Komite kararıyla Kürt sorunu gündeme getirildi. Anayasa Mahkemesi kapattı parti. Bak bu şimdi hiç sözü edilmiyor. Ve bizim sosyalistler de hep çıkıp yani hep bak şimdi şeyde Mustafa Sönmez'in bir yazısını okudum geçen gün. Sosyalistler hep defansa diyor, gol yememeye çalışıyorlar diyor. Ya biraz şey ofansif oynayın, öne çıkın. Sosyalistler bunu gündeme getirmiyor. Neden getirmiyorlar? Çünkü Türkiye İşçi Partisi'ni o dönemde de parlamenter revizyonist olduğunu suçlayan komünistler var. Şeyde Temel Demirel geldi geçen gün. Burada Mahir Çayan için ayrı ayrı örgütler yürüyüş yapıyor. Bir araya gelemiyor. Şimdi bir nokta daha söyleyeyim size. Bir F tipi filmi gördünüz mü bilmiyorum. Biz, biz bu filmi gittik gördük, beğendik. Şimdi F tipi film Devsol'un yaptığı bir film. Devsol diye bir küme var solda. Şimdi buna karşı olanlar da var. Onlar da komünist, onlar da devrim yapacaklar, dergilere çıkarıyorlar. Onlardan biri geldi.
Ha, evet. Eleştiri.
Film dedi, ne yazık ki dedi, komünistlerin bütününü ele almıyor. Çok rahat gösteriyor onları. Başladı eleştirmeye. Dedik ya tamam doğru da.
Ben de diyorum bu da bu da yoktu. Beğenmediğim de yapılmıyordu diyorum.
Yani siz de daha iyisini yapın dedik.
Ha.
Ama böyle bir durum var. Böylece içimizdeki yara, çünkü içimizdeki yara bu. Yara ve parça parça oldular. Aybar gitti kendi. Unutmam burada Taksim'de ilk e, toplantıda bu Taksim meydanı doluydu arkadaşlar. Tıklım tıklım doluydu. Ondan sonraki işte bu parçalanma olup Aybar gidip Sosyalist Parti kurdu. Orada işte şu kadar yılda bir sonra bunu şey yaptı. A K P yapıyor. Üç yıl dedi şimdi ne yapacağını şaşırdı.
Yani üç devre kazanan bir daha meclise giremeyecek. Şimdi onun sıkıntısını çekiyorlar. Ee, şimdi tabii başbakan, cumhurbaşkanı olamaz, o da giremeyecek. <laughs> Öyle bir sorun var. Ya da değişecekler çünkü. Şimdi Aybar bir parti kurdu. Ben şeyine gittim, mitingine gittim. Bir avuç insan var. Behice Boran'ın partisi var. Bir avuç insan. Yıllar yıllar sonra Sadun Eren biz hata yaptık dedi. Hata yaptık dedi. Behice Boran'la ilgili bunlar, bunlar da yani Behice Boran, Sadun Eren, Mehmet Ali Aybar, işte bütün o partilerdeki insanlar çok son derece değerli, son derece birikimli insanlardı. Yani bunların bilgisi karşısında mecliste ancak bunları döverek susturabiliyorlardı. Çetin Altan'ı öldüreceklerdi. Şimdi bu çok değerli insanlar. Şimdi ben o Behice Boran'la ilgili bir kitapta okudum bunu. İşte şey Sadun Eren daha işte bu şeye karşı çıkanlar, Güler yüzlü sosyalizme karşı çıkanlar. Diyorlar ki Aybar'ı devireceğiz şeye, Behice Boran'a. Behice Boran ya benim arkadaşım o kardeşim, yapmayın bana bunu, yapmayın diyor ama bunu yaptırdılar, yaptılar. Yaptılar. Yani Türkiye'de e, benim görebildiğim kadarıyla e, Türkiye, Türkiye'deki Kürtler, Boşnaklar, Lazlar, sosyalistler, faşistler kim olursa olsun, hangi konu olursa olsun, kendini önce kendi grubunu düşünüyor. Kendi grubunu düşünüyor. Mesela Kürtlerin bizden ayrılması olanaksız çünkü kültürel bakımdan aynen bizim düşünüyorlar. Kardeşim bizim haklarımızı ver, biz seni Cumhurbaşkanı yaparız. Ne yaparsan yap bu Türklere. Sen bize ama şu hakları ver. Bak, yalnız kendini düşünüyor. Hiç böyle genel ama bu yalnız Kürtlere özgü değil. Hepimize özgü olduğu için ben bunu okuyunca bunların bu tavırlarını, dedim bunlar gidemez bir yere. Çünkü bizim gibi yaşıyorlar. Bizim gibi kültürleri var. Bizim gibi bakıyor olaylara. Evet. Yani bunları neden anlattık? Gerçekçi olamıyorlar. İşte aynı şey Kürtlerde. Yani bize haklarımızı ver. Mesela, ama geçen gün biri söylemiş, demiş ki bizi demokratik bilinçten yoksun zannetmeyin demiş. Ama sen yani şimdi E sen kardeşim komünist hareket olarak başlamadın mı bu işe? Başladı. E nedir o bin yıllık İslami birlik? İslami birlik nasıl olur? Yavuz Sultan Selim kırk bin Alevi kesmiş olur. Çukura doldurdular. Kuyucu Murat Paşa'nın adı niye kuyu? O adamların Alevilerin çukura dolduruyor. Hatta onun fıkrası vardır. Kuyucu Murat Paşa bunları kuyuya doldurup kafalarını İstanbul'a gönderdikten sonra bir Kürt oturuyor böyle. Karşısında bir serçe ötüp duruyor. Evet evet diyor arkamda dedesi Kuyucu Murat Paşa var. Hiç silahımız kalmadı diyor. Kuşu vuramıyor, silah yok böyle.
Hocam peki e, şey doğru mu? İşte Hazreti Muhammed'in e, ölmeden önce hani o, o zamanki bu o sosyalist şeyler, insanlar vardı ya, e, yani daha çağdaş şeyler vardı ya insanlar.
Kimde? Evet.
Neydi isimlerini unuttum da. Hani Hazreti Muhammed şöyle bir şey söylemiş Ali'ye. Ben bunu Badıllı'nın kitabında okumuştum. Ee, bu, ben öleceğim ama bu İslam'ı yıkmaya çalışacak insanlar gelecek.
İslam'ın?
İslam'ı yık, dini yıkmaya çalışan onların önlemini al diyor.
Evet. Evet.
Ve Ali de e, işte bu aydınlar, o dönemin aydınlarını şey yapıyor, öldürüyor, gömüyor birileri. Bu doğru mu?
Doğru ya. Şöyle bir şey var. Muhammed söylüyor şey, şunu biliyorum söylediğini. Yani aramıza bir şirk girecek, ayrılacağız, ayrılmayın diyor. Şimdi bakın, şimdi size söyleyeyim. Şu mezhepler tarihi arkadaşlar.
O kimin hocam?
Bu, bu Profesör Muhammed Ebu Zehra'nın İslam hukuku profesörü Hisar Yayın Evi, tamam mı?
Bunu da okuyalım.
Şimdi burada bütün yazar, bütün şeyler, mesela Müslümanların ihtilaf etmenin sebepleri, Arap ırkçılığı, hilafet anlaşmazlıkları, yani şeyde İslam tarihinde on tane, yüz tane, binlerce ayrı ayrı mezhepler. Ve bunlar birbirlerini kafir diye suçluyor. Şimdi ben hep bunları yazdım ve yazıyorum. Şimdi laiklik dediğimiz şey var ya, laiklik son derece önemli bir öge. Çünkü Türkiye'de bir İslam Cumhuriyeti kurulursa, kurulursa, diyelim ki kadınları kapattık. Yani kadınlar türban takacak. Öyle İslamcı gruplar var ki o kafir diyor onlar.
Evet.
Çarşafa girecek.
Evet. Kimi türban diyecek, kimi çarşaf.
Daha ileri gidenler var. Yüzünü kapatacak diyor. Ben gördüm Bosna'da, şey borsada. Kadın yüzünü kapatıyor. Onu nasıl yemek yiyecek diyorum ya.
Şuradan açıyor şeyi.
Yani şimdi o laiklik ne yapıyor? Bir denge getiriyor.
Şeyde, siz Mehmet, Mehmet Şevki'yi okuyor musunuz bilmiyorum. Arasında okuyun onu.
Ha, o eleştiriyor.
Geçen gün yaptım. Manda gibi dondurma yalayarak, yal, yalayarak yürüyen türbanlı. Sen kafirsin.
Başka
Lütfi Aydın.
Refik Halit, Refik Halit Karay oradan başladım.
Koca öküz.
Evet.
Yatsıdan çıkan ihtiyarlar uzaktan sessizce birkaç karaltının köye yaklaştığını gördüler. Haziran içinde mehtaplı gibi parlak bir geceydi. Gökte aydan veya güneşten değil, kendi içinden bir kaynak gibi aheste aheste yavaş yavaş taşan, süzülmüş, tatlılanmış bir aydınlık vardı. Yıldızlar bunun içinde sönük, şevksiz kalıyordu. Sanki sabah oluyordu, uykulu bir alacakaranlık içinde göz ötelere uzanıyor, çeşmenin söğütleriyle çit boyundaki yabani iğdeleri birbir, birbirinden seçebiliyordu. Anadolu'nun yüksek yaylalarına has, sessiz, pussuz, boz renkli gecelerinden biriydi. Köylüler lakırtıyı kesip, lakırdıyı kesip gözlerini yola diktiklerinden şimdi gelenlerin ayak sesleri duyuluyordu.
Evet.
Ortada yayvan, geniş, kocaman bir gölge vardı. Bu galiba bir öküzdü. İki tarafında birer adam gibi yedek hayvan almış, oğlu ile beraber önlerine katmış getiriyorlardı. Onun adetiydi. Hayvan başında gider, kart hurda bir öküz alırdı. Ekini kaldırmak, döveni döndürmek, malı ambara taşımak gibi işlerde bunu iyice kullandıktan sonra güze doğru götürüp satardı. Çok defa aldığı fiyata müşteri bulduğundan boğaz tokluğuna hayvana işi gördürmüş olur. Kışın işsiz aylarda boşu boşuna beslemekten kurtulurdu. Mustafa vaktiyle İstanbul'da jandarmalık etmiş, bir süre emmi, emin, bir süre Emini yanında hac mevsiminde Hicaz'a gönderilen para ve hediyelerin başındaki memur, bir süre Emini yanında Hicaz'a gitmiş, hacı olmuş, gözü açık, hilekar bir adam.
Evet, şimdi duralım. Şimdi burada ben şimdi tabii şöyle yapacağız. Yani yaz, bu örgeyi, tekil örgeyi yazarken karakterin de yani o kişinin karakterini gösterin. İşte burada Ahmet mesela işçi sınıfından yana güçlü kuvvetli bir adam.
Şoför hiçbir şey bilmiyor. Şuradan buradan öğrendiği lafları kullanıyor işte ideoloji diye. Ee, şeyde e, o hapishanedeki depremde Bekir hiçbir şeyi aldırmıyor. Mahkumlar üçüncü bir, üçüncü bir dalga gelsin, hapishane yıkılsın, kaçalım diyorlar. Ona karşı gardiyan onları aşağılayan laflar ediyor. Ee, başka Adnan Özcatı'nın öyküsünde Amerikalı yalakalık adam. Tabii Amerikalıları teknolojik şeyi, e, gücü, işte ne diyor? Oduna konan yanan sobalar.
Ha.
Düğmeye basıyorsun, yataklar geliyor. Adamı hayran bırakmış Amerika'ya. Bu çok kişi de vardır. Bunu da söyleyeyim ben size. Ee, Oktay Akman'da aşağı doğru inemedik. Orada da karakterler var. Ee, ve şey Güngör Gençay'ın e, öyküsünde e, Numan Hoca okuyan aydın bir insan. Buna karşı muhtar buna karşı.